Merhabalar, bu videoda sizlere içinde bulunduğumuz ilginç dönem hakkında bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Ve yirmi dört Mart Salı günü Koç burcunda oluşan yeni ay hakkında kısa kısa bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım. Şimdi esasında iki bin yirmi yılına dair yaptığımız konuşmalarda bu yılın çok enteresan gelişmelere gebe olduğunu, bizim hayatımızda bir, bir yeniden yapılanmanın söz konusu olduğunu, bir çöküşün ve yeniden inşaatın olabileceğini sıkça bahsediyorduk. Ve iki bin on dokuz yılında da hatta Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle bütün para sisteminin, değerler sisteminin, bizim manevi değerlerimizin kökten değişip dönüşeceğinden bahsediyorduk. Ve şimdi birebir bunu hayatımızda yaşamaya başladık. Bir şekilde içimize kapandık, evlerimize kapandık ve hatta evlerimize saklandık desek daha doğru olur belki de. Ülkeler sınırlarını çizerek, bir şekilde sınırlarını kapatarak kendilerini koruma altına almaya çalışıyorlar. Esasında bunu ben bir insanlık tarihinin kendisiyle yüzleşmesi olarak görüyorum. Belki bir takım, bir kısım insanlar içinde bulunduğumuz medeniyetin ne kadar kibritten yapılmış kuraya benzediğini, bir anda çöktüğünü, çökebileceğini, her şeyin anlamsız olabileceğini, değer verdiğimiz her şeyin çok fazla gereksiz olduğunu görmeye başladık. Belki bir kısmımız daha hiç farkında bile değil ama çoğunlukla bir farkındalık oluştuğunu kabul etmek istiyorum. Şimdi içinde olduğumuz bu dönemde esasında Güneş'in de Koç burcuna girmesiyle bir uyanış söz konusu gibi düşünüyorum. Yani bir şekilde balık döneminde biz kendimizi tamamen aciz ve çaresiz hissettik. Kontrol bizden kaybolmuş gibi hissettik. Ve bir şekilde kurban psikolojisine girdik diye düşünebiliriz. Şimdi Koç dönemi esasında ben varım, buradayım, e, inisiyatif kullanacağım dediğimiz bir atmosferdeyiz. yirmi Mart'tan itibaren Güneş'in Koç burcuna ilerlemesi bizim dışa dönmeye başladığımızı, bir şekilde direksiyona geçtiğimizi gösteriyordu. Ve şimdi yirmi dördünde Mart yirmi dört tarihinde gökyüzünde oluşan Koç burcundaki yeni ay bizim hayatımızda taze enerjilerin, yaşamsal enerjinin yükselmeye başladığını işaret etmektedir. Esasında Koç canlanma dönemidir. Koç burcunun başlamasıyla birlikte doğada bir uyanış söz konusudur. Bütün bitkiler yeşermeye başlar, bir şekilde canlılık görülmeye başlar. Ve şimdi bizim hayatımızda da bir tür e, yenilenme söz konusu ve bu Koç burcundaki e, Yeni ay oluşumu esnasında Satürn'ün de e, Kova burcuna geçtiğini görüyoruz. Ve Satürn bizim hayatımızda e, somut gelişmeleri anlatan gezegen. Satürn'ün Kova burcuna geçmesi hakkında daha sonra tekrardan bilgilendirme yapacağım. Ama şimdi kısacık burada e, söylemek gerekirse sosyal hayatımız tamamen yeniden yapılanmaya başladı. Kendimize yeni e, sınırlar çizmeye başladık. Sosyal mesafe arttı en önemlisi. Ve e, bu Satürn'ün e, Kova burcunda yerleşimi yeni ay oluşumuyla da e, sıkı bir sekstil e, açı içinde bulunmaktadır. Ve bu e, yapılanma bizim e, değişim dönüşüme esasında bir şekilde ayak uydurmaya çalıştığımızın da işareti. E, kendimizi yeni şartlara, yeni koşullara e, adapte etmeye çalışıyoruz. Ve Uranüs gezegeni de bu dönemde e, ay düğümleriyle sıkı bağlantı içinde bulunuyor. Nodal aks dediğimiz gökyüzündeki ay düğümlerinin bulunduğu eksene e, sıkı e, açılarla, üçgen ve sekstil açılarla bağlantı kurmakta. Ve bu da bizim e, bilimsel buluşlara, teknolojik e, buluşlara e, açık olabileceğimiz bir atmosferden bahsedebileceğimizi gösteriyor. Yeni ay derecesinin de esasında nodal aksla bir bağlantı içinde bulunduğunu ve güney bendinde, yani ay düğümlerinin bulunduğu eksenin güney bendinde yer aldığını söyleyebiliriz. Bu da çok kadersel gelişmelere açık olduğumuzu göstermektedir. Yani bir şekilde teknolojik e, açıklamalar gelebilir. Kendi hayatımızda e, yenilenme söz konusu, zihnimizde yeniden formatlanıyoruz adeta. E, dönüş, e, kafamızda oluşan fikirleri de Uranüs gezegeni anlatıyor. Yaratıcı fikirleri de Uranüs gezegeni anlatıyor. E, fakat e, dediğim gibi hem Uranüs'ün hem de yeni ay derecesinin bir şekilde nodal aksa bağlantı içinde olması kadersel değişimlerin, dönüşümlerin, hatta çok hızlı gelişmelerin de olabileceğini gösteriyor. Ee, belki bir şekilde kendimizi bir savaşın içinde bulabiliriz. Zira Koç burcu savaşçı bir burç, e, agresif bir burç. E, biraz e, inisiyatif kullanmak isteyebiliriz. Fakat e, bunun böyle dozunu da e, gözü karalıklara dönüştürebiliriz. E, ve e, cesur adımlar atmaya çalıştığımız bir atmosferdeyiz. Girişimci olabiliriz. E, bu dönemde kontrol etmek isteyeceğiz. Kendimizi kontrol dışı kalmak istemeyeceğimiz bir atmosferden bahsedebiliriz. Dediğim gibi bu dönem bizim hayatımızda Koç yeni ayı ile birlikte yirmi dört Mart'tan itibaren hızlı gelişmeler, süper yenilikçi fikirler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Zaten Koç burcunun başlaması astrolojik olarak da gökyüzünde yeni bir yılın başlamasına işaret etmektedir. Bir döngünün yeniden baş, baştan oluşmaya başladığını göstermektedir. Koç dönemi bizim astrolojik yılbaşımızdır. Astroloji günü olarak da kutlanmaktadır dünyada. Bütün Yeni bir sezonun, yeni bir evrimsel sürecin başına işaret etmektedir. Esasında yeni ay oluşumları, dolunay oluşumları bizim hayatımızdaki küçük küçük bir takım gelişmelere işaret ediyor. Bazen tabii ki çok büyük gelişmelere de işaret edebiliyor. Fakat esasında gökyüzündeki ağır ilerleyen gezegenlerin oluşturdukları tablo bizim büyük resmimizi çiziyor. Tablonun ana çerçevesini ağır ilerleyen gezegenler göstermektedir. İşte videonun ilk başında da söylediğim gibi bizim hayatımızda iki bin yirminin bu ağır gezegenlerle çok büyük değişikliklere, insanlık tarihinde iz bırakacak gelişmelere açık olduğunu, çokça mücadeleye açık olduğunu da söylüyorduk. E, ve bu resmin içinde küçük küçük e, başka döngüler oluşacak. İşte bir koç yeni ayı, bir boğa yeni ayı, bir ikizler yeni ayı. E, bunlar bizim hayatımızdaki e, minik minik adımları işaret etmektedir. Fakat bu esnada söylemek istediğim bir e, nokta daha var. E, Kuzey ve güney ay düğümlerinin Haziran ayında e, ikizler yay eksenine geçecek olması, e, insanlık tarihinde yeni bilgilerin, yeni e, zihinsel çalışmaların, yeni buluşların ortaya çıkabileceğini de göstermektedir. E, zihnimizin aktif olacağını, yani bireyler olarak da aktif olacağını, e, belki de akademik çalışmalar, zihinsel çalışmalar konusunda evrensel olarak çok önemli gelişmeler olabileceğini de gösteriyor bana göre. E, şimdi bu Koç yeni ayı oluşurken gökyüzünde yine Mars-Jüpiter kavuşumu Plüton'la beraber olduğunu görüyoruz ve bu oluşum esasında büyük yapılanmaların işareti, bir şeylerin yeniden inşa edildiğini, yeniden oluşturulduğunu göstermektedir. Somut yapılar inşa ediliyor. Belki hayatımızda şu noktadan sonra çok yeni yapılanmalar söz konusu olabilecektir diye düşünebiliriz. Sosyal mesafeler oluştu ama bu koronavirüsü vakası bittikten sonra bile bizim hayatımızda bir takım e, izleri kalacak e, gelişmeler söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Belki online eğitime geçildi. Mesela eğitim öğretim hayatı bütün dünyada farklı bir boyuta taşındı. E, yani bir şekilde bizim e, bu vaka atlatılsa bile, virüsün sonunu çaresi bulunsa, sonu gelse bile bunun bizim hayatımızda izleri kalacaktır. Çok ileride, ileriki yıllarda baktığımızda iki bin yirmi yılının gerçekten bir kırılma yılı olduğunu, bir dönüşüm değişim yılı olduğunu görebileceğiz. Ve bütün sosyal yapılar yeniden inşa edilmiş olacak. Sistemler, ülkelerin, devletlerin bakış açıları, yapılanmaları, oluşumlar yeniden inşa ediliyor. Belki de işte bu dönemde insanlık kendisiyle gerçekten yüzleşerek ülkelerin birbiriyle çatışmaları, anlamsız bir hırs içinde bulunmaları, bir takım Gözü karalıkların, bir takım ezici tutumların ne kadar anlamsız olduğunu gördüğümüz bir atmosferdeyiz. İşte bu insanlığın kendisiyle yüzleşmesi gerçekten başarılı olabilirse belki de ileride çok parlak, çok aydınlık günler görebiliriz diye umut etmek istiyorum. Koç burcunda oluşan bu yeni ayında bizim hayatımıza bir umut, bir canlılık, bir yenilik, bir enerji getirdiğini düşünebiliriz. Burada hızlı gelişmeler bekliyorum açıkçası. Sürpriz gelişmeler bekliyorum. Zira Uranüs'ün de hem ay düğümleriyle bağlantı olması hem de Koç burcunun tamamen kendi başına yenilikçi bir burç olması bizim hayatımızı hızlı gelişmelere yaklaştırıyor diye düşünüyorum. Bu yeni ayın herkese, insanlığa hayırlı olmasını, yeni umutlar getirmesini, taze enerjiler getirmesini temenni etmek istiyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Virüsten korunun. Hoşça kalın.